Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir transferle karşınızdayım. Öncelikle e, bu hesapta Galatasaraylı oyuncuları, yapabilirsem Fenerbahçeli oyuncuları veya Beşiktaşlı oyuncuları bir araya getirip güzel bir e, kadro oluşturmaya çalışacağım bu hesapta. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Siz de mesela hangi takımı tutuyorsunuz, kaç tane oyuncunuz varsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Ve coins kasma videosu için ise videoları bol bol böyle likelayınız, yorum yapınız. Bunlar hep ücretsiz şeyler. Bazı günler video atamıyorsam bilin ki içerik bulamıyorumdur veya müsait değilimdir. Ama arkadaşlar dediğim gibi güzel içerikler istiyorsanız lütfen yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. İlk başta bu e, senaryo modunu oynayacağız. Senaryo modundan sonra ise arkadaşlar güzel bir şekilde siz söyleyiniz artık. Transferimizi yapacağız. Galatasaray'lı transfer yapacağım. Bu arada senaryo modunda kırmızı kart yiyip Queen's Park Rangers'tan ikinci golü yemekti. Gerçekten çok tuhaf oldu. Dediğim gibi arkadaşlar e, güzel içerikler çekeceğiz biraz sonra. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeyim. Total futbol videosu istiyorsunuz. Bak atıyorum, izlemiyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Hatta isteyenler bile yorum yapmıyor. Yani çok tuhafsınız arkadaşlar. Bari e, isteklerinize yanıt verdiğim zaman sizler de o desteği görün ki ben de sizlere güzel bir şeyler yapabileyim. Ee, umarım bunu da gösterirsiniz arkadaşlar. Ne diyeyim ki? Cantwell. Bu arada rakip çok tehlikeli oynuyor. Niye böyle oynuyor anlamadım. Zorluk derecesi de güya orta. İlk yarı iki sıfır. Sıkıntılıyız, hem de çok sıkıntılıyız ha, bilginiz olsun. Umarım şu maçı çevirebiliriz ya, bilmiyorum ama. Nunez ne alaka? Hangi Nunez ama? Cantwell. Güzel yere gönderdi. Teemu Pukki. Pukki. Pukki vuramadık. Cantwell. Roberts. Pukki Chair. Bu ne lan, sandalye gibi. Sargent. Sargent de galiba Dünya Kupası'nda oynamıştı. Öyle hatırlıyorum. Yapma be. Sargent Yeni Zelandalı olma, ya Avustralyalı olması lazım. Willock. Jack Willock. Abi çok kötü durumdayız ya. Bir türlü maçı. Bak pas gelmiyor ki. Sinir oldum ha. Roberts tehlikeli geldi. Abi yemin ederim böyle bir şey yok. Pukki'yi çıkarmayacağım. Sargent. Hadi abi. Pukki'yi gör. Çok güzel yere gönderdik. Defans arkasında Norwich City taraftarlar gol bekliyor. Arka direk bomboş. Cantwell. İndiremiyoruz topu. Topu bir türlü indiremiyoruz. Kalecim orta sahaya kadar geldi. Pukki defans arkası gol iki bir. Yes. Çevirmemiz lazım ya. Maçı çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir gol kaldı. Hadi bakalım. iki, aa iki gol kalmış. iki bir iki iki. Hadi bakalım. Erken şekilde almam lazım topu. Cantwell yapma. Bayram. Bu arada bu geri dönüşleri ben bu senaryo modu gelmeden önce iki bin on dokuzlarda falan yapıyordum çokça. Oyunda yapma <laughs> ya. Ağlayacağım ya. Ya şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi arkadaşlar ya. Bu nasıl orta modda ben anlamadım.
Gibbs çok güzel yere gönderdik. Sargent. Keşke gol yemeden pozisyonları bulabilseydik. Çok daha güzel olurdu. Giannichos gelmedi. McLean. Abi yok ya. Vallahi kırmızı yerken ben bir sürü maç böyle çevirirken bu maçın böyle olması can sıkıcı. Ya sen şaka mısın? Lan L B'ymiş ya. L B'sin orada ne işin var kardeş, anlamadım ki. Pink. Dunne. Abi senaryo modunu var ya, başlayacağım senaryo moduna ya. Saçma saçma iş ya. Vallahi saçma saçma iş. Gibbs. Teemu Pukki. Sargent geldi mi geldi ama işte yani maç bitti zaten. Gelsin gelmesin. Cantwell. doksan artı iki son dakika Cantwell. Ortaladık. Pukki iki üç bir yenildik. Şimdi transferlere geçeceğiz. Yani bilmiyorum ama ya sorun bende miydi anlamadım. Ama kötüydük. Çok kötüydük. Bu arada bu da yanlış, ne alakaysa. Neyse. Yani buradan sonuç çıkaramadık. üç coins tek kazanabildik. Gelelim, gelelim, gelelim Victor Nelsson'a. Icardi'm var, Muslera var. Sıra Victor Nelsson'dan. Nelsson'da transfer ettik. Aldığım üçüncü oyuncu oldu. Ee, bakalım bir tane daha bulabilecek miyiz? Nico Elvedi biraz coins harcayacağız tabii ki de. Lucas Torreira. Lucas Torreira. Abi sen ne diyorsun ya? Acayip başladık. Bak Dries Mertens de gelse çok güzel olacak. Dries Mertens de gelse çok güzel olacak çünkü güzel başladık. Ee, bakalım bulabilecek miyiz? Yusuf Demir olabilir. Yani olabilir ya. Oyuncularımın hepsini arkadaşlar ee, bu şekilde almayı düşünüyorum. Fabio Carvalho da iyi bir oyuncu bu arada Liverpool'un ama gücü biraz daha yüksek olabilirdi. Denemeye devam edeceğiz tabii ki de. Ee, umarım bir adet daha Galatasaraylı, Fenerbahçeli falan oyuncu bulabilirim. Casemiro, Tanganga falan var. Tanganga Galatasaray'a gelecekti ama nedense o transfer gerçekleşmedi. Ama gene de şansımızı deneyeceğiz. Emini Edimilson Fernandes bu değil. Antonio Çolak, o da Rangers'ın forveti. Bir tane daha bulabilir miyiz ya? Michel Antonio, Mateta ve Courtois. Hadi abi ya. Mertens geliyor mu bilmiyorum ama bulabiliriz herhalde ya. Mata da olabilir bu arada. İlyas Bronkhorst. Coins'im çok fazla arkadaşlar. Yani Coins konusunda sıkıntı yaşamadığım için bulabildiğince oyuncu bulmaya çalışacağım. Mbappe ile Bruno Gaspar bulurum ya. Sıkıntı yok yani. İnşallah da bulabilirim yani, bilmiyorum. Ee, temennimiz de bu yönde. Marley Ake. Acaba ne yetenek ne? Alexis Vidal yok. Hadi abi buluruz buluruz buluruz. Biraz ihtimaller düşük ama Elvedi ikidir geliyor. Gözümden kaçmadı değil. Anderson Santa Maria, Maria bulamadık. Baxter var. Joaquin Sosa var. Lütfen bir tane daha Galatasaraylı bulalım ya.
Galatasaray'dan kaçıncı oyuncu bilmiyorum ama bir tane daha bulsak Mata gibi. Ee, Mata aklıma geliyor. Başka Yusuf Demir aklıma geliyor. Başka kim olabilir ki düşünüyorum da. Çok bulamıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten hangi oyuncuların bulabileceğini. Ee, bak Joaquin'sa gene geldi. Yasin Ayup bizim ligden miydi bilmiyorum. Ama isterim ki arka transfer listesi yani iki iki arattırdığımızda bile aynı oyuncunun tekrardan çıkma ihtimali olmasın ya. Çok saçma çünkü. Sergio Ramos işime yaramayacak. Laimer'le Kumbula işime yaramayacak. Karius bir ara Beşiktaş'ın kaleciliğini yapmış Karius. Paulo Diaz işime yaramayacak. Devam ediyorum abi denemeye. Hmm. Ya umarım bulabilirim dediğim gibi arkadaşlar. Gözlüğümü de takayım. Belki uğur getirir. Marquinhos ama hangi Marquinhos? Ee, yani bizim bildiğimiz Marquinhos değil. Hücum oyuncusu Marquinhos diye bir oyuncu geldi. Naby Sarr hayır. Hadi ya bulalım ya. Vallahi bir tane daha oyuncu bulsak çok güzel olacak. Ivan Zobin. Daha coin konusunda sıkıntı yok da. Yani bulabilecek miyim onu düşünüyorum. Edimilson Fernandez'e Marquinhos. İşte benim sevmediğim nokta bu abi. Yunus Namlı. Younes Namlı mıydı kimdi göremedim çok. Abi ben anlamadığım şey de o işte. Sürekli aynı oyuncuları tekrar etmesi. Farklı oyuncular gelse belki işte istediğimiz oyuncuları da görebileceğiz. altmış beşlik oyuncular geldi. Yok, işime yaramayacak abi onlar. Ben sadece Türk kaleci, yani Türk kaleci diyorum. E, ligden oyuncuları aradığım için Julius Dirksen. Direkleri ne yapalım abi? Abdullah'a bak. Joao Pedro bakın arkadaşlar. Dün de söyledim. Bu Joao Pedro Fenerbahçe'nin Pedro'su mu? Gerçekten bilmiyorum. O da Brezilyalı ama bu çok değişik gözüküyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Çok kısa diğer telefondan bakmak istiyorum. Joao Pedro ve ee, bakayım abi ya. Merak ettim valla. Joao Joao Pedro. Kaç tane Pedro var onu da bilmiyorum. Watford forması giyiyor çünkü. Evet arkadaşlar. Watford'lu olan bu. Belki bilmeyenler için göstereyim. Ee, Maçkolik'ten baktık ama bu bizim Fenerbahçe'nin Joao Pedro'su değil. O yüzden ee, istediğimiz değilmiş. Yani sonra neden almadınız demeyin de çünkü o değilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz Maçkolik'ten baktık. Bu Watford forması giyiyor. Zaten formadan anladım. Hadi abi. Bir tane buluruz ya. Bir tane buluruz ya. Bulsak efsane olacak abi. Mata. Ee, Mata'nın dışında işte Dries Mertens, Yusuf Demir. Bulursak ne ala. Fabian Frei yok. Christoph Pietek'e İdrissa Gueye. Ola Solbakken ile Yusuf Poulsen. Yusuf Poulsen de garip gözüküyor bu arada. Danimarkalı olduğu için. Hatebur'e Dime Right please.
Eiji Kawashima. Bulacak mıyız bilmiyorum ki. Alioski falan var mıdır acaba Makedon olduğu için? Hadi abi ya. Yok, buradan da bulamadık. Devam edelim. Gilmore ile Killeros. Fashion Sakala ile Figueiredo. Artık bizim ligden galiba oyuncu. Tammy Abraham ile Robin Proper. Keşke bu elli altmış oyuncuya kadar da çıkabilseydi, çok güzel olurdu. Devam edelim abi. Devam ki. Adam Davis ile Lucas Orazza. Golovin ile Honoi. Bulamıyoruz ki. Ya inşallah bulabilirim ama. Hadi bakalım. Devam edelim abi. Bak gene. Ya aynı oyunculardan bari verme ya. Vallahi şansımızı azaltıyorsun. Yemin ederim şansımızı azaltıyorsun. Ivan Rakitic ile Ademero geldi. Karamok geldi. Sebastian Szymanski geldi. Ama bir türlü yani orada Mertens'i, e, Sergio Gomez, Mertens dışında işte Yusuf Demir'i, Mata'yı, Rashica var mı bilmiyorum bu arada. Niakite yok. Leonardo Ruiz bayağı coins harcamama rağmen on bin coins bu arada yaklaşık. Joao Carvalho bir türlü bulamamak da çok ilginç arkadaşlar. Yani benim dikkatimden kaçmıyor değil. Ama denemeye devam edeceğiz abi. Elimizden geldiği kadarıyla. Şeka geldi ama istediğimiz oyuncu gelmedi. Zlatan İbrahimovic ile Felix Asamoah artık her neyse. İki tane Yunan geldi aynı anda. İlginç. Hadi abim ya. Yani bilmiyorum bu ihtimal binde bir mi gelir? İki binde bir mi gelir ama şansımı denemeye rağmen Mert Müldür. Ya bizim ligden olsa okey alacağım. Ya da Galatasaray'da oynasa alacağım. Ya bir otuz bine kadar yolu var arkadaşlar ama yani otuz binden sonra herhalde paket açmam ya. Çünkü çok can sıkıcı bir durum. Ekong geldi ama bir türlü dediğim gibi arkadaşlar o kadar paketi açarken gelmemesi çok tuhaf. İnanın çok tuhaf. Bir Mertens görsek çok mutlu olurum ya. Abi Japon Mapon geliyor. İstediğimiz oyuncular gelmiyor. Japon geliyor. İnanın. Yani yetmiş beşlik oyuncu bile veriyorsun ha. Bak yetmiş beş coins gene bir tane. Ama buradan istediğimizi veremiyorsun. Yazıklar olsun valla. Bu arada Cicaldau gelse alırım. Morutan gelse alırım. Çünkü e, bunlar halen Galatasaray'ın oyuncusu. Bu da bilginize. Ama gelirse abi. Gelemezse de ayrı konu. Sergio Senis. Hadi güzel enerji. Hadi güzel enerji. Like'larınızda güzel enerji. Ya Toma lan.
Yani yanlışlıkla oyuncu almak nedir ya? Vallahi yanlışlıkla oyuncu almak nedir ya? İstesem alamam. Harvey Elliott son dört paket. kırk beşlik e, oyuncu diye ilk kez görüyorum bu arada. Gerçekten. Son paket. Ay vallahi ya. Çok kötüsün be. Yemin ederim çok kötüsün ya. Oyuncu serbest bırakayım, bir tane vardı. Jim Alevinna. Bu şeye çok benziyor. Ee, Beşiktaş'ın bir tane oyuncusu vardı. Ona inanılmaz benziyor bu arada. Ama istediğim oyuncuları bulamadım. Bir tane onuncu like maçı yapalım. Belki transfer listesi güncellenir. Son maçlarını kaybediyor bu arada. beş maçın dördünü kaybetmiş. Biz de beş maçın dördünü kazanmışız. Umarım gerçekten böyle bir senaryo gerçekleşir ve galip gelebiliriz, bilmiyorum artık. Wi-Fi ile mi çekiyorum videoyu? Yok. Ya da e, şey kasıyor mu? Yok. Umarım şanslı oluruz. Ya Luka Modric. İyi yere gönderdik. Muhammed Salah gelmedi. Top Vinicius Junior'da. Fabinho. Diaz. Güzel. Fabinho. Lionel Messi'ye. Messi. Lewandowski'ye. Lewandowski'den Messi'ye. Toni Kroos. İyi yere gönderdik. Muhammed Salah. Bir şut gelmedi. Alaba. Abi şaka mısın sen? Koulibaly. Çok yavaş kaldı Koulibaly. Lukaku. Lukaku. Bomboş. Lukaku. Çok iyisin. Hernandez. İyi çıktık. Leva. İyi yere gönderdi. Lionel Messi. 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 Messi Cancelo'ya takıldı. Cancelo. Kunde. Rodri. Hata gelir mi? Geldi. Lionel Messi uzaktan şut mu dener? Kaleciyle baş başayız. Messi. Ayak içi o köşeye nasıl gitmiyor? Aklım almıyor. Hernandez değil Messi kullansın ya da Salah kullansın. İyi yere de keserse gol gelir. İyi yere kesti gibi. Hernandez gelmedi. Luka Modric. Luka Modric. Top direkten döndü. İnanılır gibi değil. Lewandowski. O topun öyle dönüp gol olmaması çok üzücü değil mi ya? Lukaku. Toni Kroos. Messi gelmedi. Salah. Trent. Bu arada ee, bilmiyorum dikkatinizi çektim ama Lewandowski çok güzel yere Leva. Abi kimse yok ki. Çekiyorum topu. İyi yere Modric. Toni Kroos. Denemeler çok iyi niyetli. Arka direk boş gol. Arka direk boş gol. Van Dijk. Van Dijk gelmedi. Trent. Trent çok iyi yere. İyi yere gönderdik. Lionel Messi. Messi. Çok hızlı gelmedi Kunde. Depay. Depay da Depay dedik. Salah Messi'ye. Messi top yandan dışarıda. üç tane şut. Ama hiçbir kaleyi bulamadı.
Trent. Toni Kroos. Salah. Fabinho. Leva. İşte bu. Atmamız gerekiyordu X Q F takımı olarak. Ayaz Game Serisi ama gene de bunu yaptık. Çok güzel bir gol attık bu arada. Harika bir köşeye gitti. Ama acayip gol ya. Çok güzel yere gitmiş. Hemen ortaya döndük abi. Uzun top yememek adına Depay. Alba rahat bir şekilde bizde. Hernandez. Kaleci Alisson Becker'e ilk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüzle sona erdi. Bakalım ikinci yarıda son üç aya karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz. Gerçekten rakip hiç oynamadı. Yani sahada bile yoktu. Ama gene de oynamakta dirayetli, oynamakta ısrarcı. Umarım ikinci yarıda hemen hızlı şekilde goller bulup rakibi evine yollayabiliriz. Temennim en azından bu yönde. Hadi bakalım. Ama bekliyorum. dört oyuncu değişikliği. Güzel. Alaba. Sancho. Alberto top bizde. Rahat, güzel. Hep böyle oynarsın inşallah. İnşallah çıkarsın. Çıkmadı. Virgil van Dijk güzel yere gönderdik. Lewandowski'ye. Lewandowski de diyebiliriz. Çünkü o golün babası gibi bir şey. Abi geri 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 çok güzel yere. Salah kaleci. Tekrardan kaleci. yedinci şutum. Ama etkili oynuyorum ya. Yani hak ediyorum bence bu yedi şutu. Salah iyi yere keser. Bomboş kafa. Virgil gelmedi. Donnarumma. Muhtemelen göndereceği yerde Trent Alexander-Arnold rahat bir kafa. Topun ona gelme ihtimali yok yok. Muhammed Salah defans arkası gidiyordu ha. Kunde. Kunde iyi yere. Messi kötü. Sol ayağına gelse gol. Sol ayağına gelse gol. Kunde gene yani bak bir şeyler denemeye çalışıyor. Oynamaya çalışıyor. Dirayetli ama Alberto ya bu kadar iyi oynadığım bir maçta var ya. Herhangi bir şeyde gol yemek istemiyorum. Hernandez, Fabinho, Toni Kroos. Toni Kroos çok güzel yere. Muhammed Salah'ın koşuşu çok güzel. Salah, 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 Salah iyi yere gönderdik. Lewandowski direkten döndü. Luka Modric. Şimdi kontra Insigne. Insigne ama yani nereye? Cedric Bakambu. Rahat oyun. Kurgu çok güzel. Van Dijk. Şiir gibi oynuyoruz. Toni Kroos, Lewandowski. Bak Golski bilerek diyorum sonra neden Lewandowski diyorsunuz diye kötü sözlerde bulunmayınız. Bence gayet iyi oynuyorum şu an.
Hadi. Fabinho, rahat. Messi, Lewandowski, Hernandez, Kalidou Koulibaly, Kalidou Koulibaly, Koulibaly, Luka Modric, Van Dijk, Koulibaly, Van Dijk. Evet, oyunu kabullenen bir rakip görünümünde Van Dijk. Artık maçı bitirmeye çalışıyorum. Modric, tekrardan Koulibaly, Van Dijk, Alisson Becker. Güzel yere Lewandowski. Artık maçı bitiresim geldi. Kazanmayı başardım. Ee, son zamanlarda bilerek öyle yaptım arkadaşlar. Zaten çok fazla pozisyon yakaladım. Ee, oynayış tarzım gayet güzeldi. Yerindeydi. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Jose Sa var. Bulamadık abi. Herhangi bir e, Galatasaraylı oyuncu da bulamadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.